Diyor Efendimiz, gıybet bir kardeşinin hoşnut olmayacağı şekilde onun olmadığı bir yerde konuşmandır. Gaybtan geliyor gıybet. Gaybtan. Yani adam burada yok, adam hakkında konuşuyorsun. Ama hoşnut olmayacağı şekilde konuşuyorsun. İşte buna gıybet denir. Diyor ki ya Resulallah, peki bu anlattığım kötülük onda gerçekten varsa, gerçekten bu adam o kötülüğü yapmış ve ben onu anlıyorsam, diyor ki Resulullah Aleyhisselam, zaten o anlattığın kötülük onda varsa gıybet. Yoksa iftira ettin. Var olan kötülüğü konuşunca gıybet. Yoksa iftira ettin. Gıybet bu. Gıybet adamı küfre sokar. Lan hoca nasıl gıybet adamı küfre sokar? Şöyle diyor İmam-ı Gazali Hazretleri. Bir adam gıybet eder. Birinin yokluğunda der ki ya Halil'in de kafası kelmiş der. Ben şimdi mutlu olmam, beni kel diye anarsan kelim ama hoşuma da gitmez yani, sırma gibi saçım yok. Halil hakkında gıybet ediyor adam. Halil burada yok. Diyor ki biri de ona gıybet etme ya, Halil burada yok diyor. O da diyor ki ya ben gıybet mıybet etmedim diyor, var olanı konuşuyorum. Gıybete hayır bu gıybet değil diyor. Hukukta gıybet, sen hayır gıybet değil diyorsun. Diyor ki İmam Gazali bu adamı küfre sokar diyor. Reddediyor haramı yani. Hayır bu haram değil diyorsun. Halbuki peygamber ne diyor aleyhisselam? Var olanı konuşursan gıybet, yok olanı konuşursan iftira. İftira. Bir gün sahabiler oturuyorlar Ashab-ı Suffa'da. Çok acıkmışlar. Ashab-ı Suffa'nın ne olduğunu biliyor musunuz? Bilmeyenler cumadan sonra öğrensin. Peygamberimizin medresesidir. Ashab-ı Suffa. Peygamberimizin Medine'de, Mescid-i Nebevi'de bir köşede medresedir o. Orada yatıp orada kalkardı talebeler. Peygamberimizin Ashab-ı Suffa'sı vardı. Araştırın bunu. Çok acıkıyorlar. Peygamberimize bir et geliyor. Hediye. Aralarından galiba Hazreti Huzeyfe'yi seçiyorlar. Diyor, git peygambere rica et. Günlerdir açız, et yemedik. Bize de bir parça et versin diyorlar. Sahabi gidiyor istemeye. Gidince arkasından diyorlar ki acaba diyorlar dediğimiz gibi mi konuşacak, başka laf mı konuşacak acaba, kendine mi alacak eti? Yani bize bir getirecek mi getirmeyecek mi, nasıl konuşacak diyorlar. O sahabi gidiyor diyor ki ya Resulallah arkadaşlarım çok aç, sana gelen etten bir parça istiyorlar. Doğruyu konuşuyor yani. Sana gelen etten bir parça istiyorlar. Peygamber aleyhisselam da buyuruyor ki git söyle arkadaşlarına az önce et yediler diyor. Sahabi geri dönüyor, diyor ki peygamber az önce et yediniz dedi diyor. Ya git söyle peygambere, vallahi yemedik diyor. Sahabi bir daha gidiyor. Yemin ediyorlar ya Resulallah yememişler. Git git söyle dişlerinin arasındaki etleri tükürerek çıkartsınlar diyor. Gidiyor söylüyor, dişlerinizin arasındaymış et parçaları diyor. Tükürecekmişsiniz çıkacakmış. Bir tükürüyor hepsi kan tükürüyor.
Diyor ki Resulullah Aleyhisselam, az önce arkadaşınızın gıybetini ettiniz ya, işte etini yediniz. Ayet yok mu? Zandan kaçının, kötü zandan kaçının. Acaba zan demek bu, acaba yaptı mı lan, yapabilir mi acaba? Kaçının. Çünkü diyor arkadaşınızın gıybetini yapıp da ölü eti yemeyin diyor. Hiç diyor ayet bu. Hiç diyor arkadaşınızın ölmüş etini yemek hoşunuza gider mi diyor, etini yemek. Ayet bu. Peygamber de bunu söylüyor aleyhisselam. Bir kimse bir kimsenin gıybetini yaptı mı onun etini yemiş hükmündedir. Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki miraca çıktım. Baktım ki bir grubun yanlarından etler kesiliyordu ve onlara yediriliyordu. Ya Cebrail kim bunlar dedim. Ya Resulallah bunlar senin ümmetinin müminleri gıybet edenleridir dedi. İçki içmiyoruz. Kumar oynamıyoruz. Haram. İçki haram. Zina haram yapmıyoruz. Öyle değil mi? Domuz eti yemiyoruz. Neden? Neden? Söyle söyle korkma. İçki. Söyle söyle yüksek yüksek. Gıybet. Niye yapıyoruz o zaman? Ben de kendimi de koydum bak, yapıyorsunuz demedim. Anlamıyorum ben kendimizi. İçki haram, zina haram, kumar haram, domuz eti haram, gıybet helal. Bu hale geldik yani. Bu hale geldik. Peygamber aleyhisselamın döneminde bazı münafıklar müminlerin gıybetini yapıyorlardı. Ve o zaman bir koku duyuluyormuş, koku. Medine sokaklarında. Böyle kokuyu duyunca diyorlarmış ki biri birinin gıybetini yaptı şimdi diyorlarmış. Bu koku duyuluyormuş. Daha sonra bu koku yok ortada. Var mı bugün? Sonra büyüklere sormuşlar, demişler ki ya şimdi niye duymuyoruz biz o kokuyu demişler. Eskiden bunu yapanlar azdı peygamber zamanında. Şimdi herkes yaptığı için insanların burnu bu kokuyla dolduğundan farkına varmıyorlar. Şimdi size çirkin bir misal vereyim ispatlamak için. Çirkin bir misal vereyim. Gittiğiniz bir yerde umum tuvaletine girdiğinizde leş gibi kokuyor değil mi? Bir süre sonra duyuyor musun o kokuyu? Çünkü o koku artık genizlerine doluyor ve normalleşiyor. Kitaplarda tabakhaneyi misal verirler. Deri tabaklama fabrikası. Çok kötü kokar. Deri tabaklama. Orada çalışan adamlar var ya. Nasıl duruyor? Ben dedi duymuyor mu kokuyu dedi. Alışmış. Şimdi o kadar çok günaha bulandık ki hepimiz. Gıybete bulaştık, dedikoduya bulaştık, iftiraya bulaştık, yalana bulaştık, dolana bulaştık. O kokular bizim her tarafımızı sardı ya, artık duymuyoruz. Parfüm sıkıyorsun ya, hadi güzelden misal vereyim değil mi? Ulan güzel varken niye çirkini misal veriyorsun? Şimdi aklıma geldi. Affedersiniz ama kitaplarda tabakhaneden yola çıkıyorlar. Şimdi koku sıkıyorsun. Önce bir mis gibi duyuyorsun. 5 dakika sonra duymuyorsun. Koku çıktı zannediyorsun üstünden. Yanına biri geliyor diyor ki ya mis gibi kokuyorsun diyor. Sen duymuyorsun ama kokuyu. Çünkü alışmışsın artık. Anladınız mı demek istediğimi?
Biz pis işler yaptığımızda pis kokular salıyoruz yani. Buram buram parfüm koksak da. İmam-ı Gazali Hazretleri İhya Ulumuddin'de gıybet konusunu anlatırken şu cümlesi, kitabı okuyalı 15 sene oldu. Unutmamışım şu cümleyi. Gıybete düşme korkusundan insanların iyiliğini bile konuşmayın diyor. Tedbir. Gıybete kötülük konuşma korkusuyla iyiliğini bile konuşmayın. Mesela kendimden misal vereyim yani, birini anmayayım. Yahut da A şahsını diyelim. A şahsı. Ya ne kadar iyi bir adam, şöyle güzel bir adam, şöyle güzel anlatıyor, şöyle güzel konuşuyor, şöyle güzel yürüyor, şöyle yapıyor. Ama ayakları kokuyor ya. Bitti o, iyiydi, iyiydi yani. İyiydi buraya kadar. Yahut da şöyle iyi adam, böyle iyi adam, şöyle güzel kadın, şöyle bir güzel, güzel insan, şöyle hayırsever bir kadın. Çok şişman ya. Alakasız. İyiliğini konuşuyordum bir anda. Ne oldu? Şeytan sana çembeyi çaktı, seni gıybete düşürdü istemeden. Ne oldu? Kul hakkı oldu. Gıybet oldu. Bir mümin kardeşini üzdün. Hazreti Ayşe annemiz bir gün Resulullah Aleyhisselam'a diyor ki falanca kadın geldi ya Resulallah senin de sana bir şey sormaya. Hangi kadın diyor? Eliyle gösteriyor şöyle. Kısa. Kısa kadın diyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselam diyor ki tükür yere diyor. Hazreti Ayşe ne oldu ya Resulallah? Tükür diyor. Bir tükürüyor, kan çıkıyor et parçasıyla kan. Bu ne ya Resulallah? O kadının etini yedin şimdi, gıybet. Şu kadar ya, ne var bunda? Kısa değil mi bu kadın? Kısa değil mi bu kadın? Kısa olduğunu söylüyor. Şimdi bana göre böyle. Ama sor bakalım o kadın kısa olduğundan dolayı kısa olarak anılmaktan memnun mu? Ben kel değil miyim? Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Kelim ama beni kel diye anarsan ben mutsuz olurum yani. Ne diyeyim hoca, sırma saçlı mı diyeyim? Saç yok kafanda. İyi kel diye de anma birader. Sakallı da yani bir şey de. Yani misal söylüyorum şimdi yani. Bakıyorum da Allah'tan Türk erkekleri <laughs> kel çok kalıyoruz da arada kaynıyoruz yani bizde. Falan yani anladınız değil mi demek istediğimi?